Geç şöyle bak. Her yere bakın.
Amirim, hiç kimse yok burada.
Yürüme mesafesi gidebilecekleri her yere baksınlar söyle.
Emredersiniz amirim.
Abi ne oldu, gittiler mi?
Nereye gidiyorlar? En az 20 tane polis var.
Yürü. Tamam ya. Tamam, yapacak bir şey yok. Buraya kadarmış.
Ne demek buraya kadarmış ya? Sen buradan gidene kadar hiçbir şey bitmedi. Yok öyle bir şey. Sen defolup gidiyorsun. Bu pasaportu da düzgün bir yere koy, kaybetme.
Doğru, bunu koyayım. Sonra bunu üstümde bulsun polisler. Bir de bundan ekstra 5 yıl yiyeyim. Evrakta sahtecilik falan.
Ona gelene kadar senin. Oho. Kahretsin.
Ne oldu?
Bu tarafa geliyorlar. Çıkmamız lazım, bekle. Gel buraya.
İyice kontrol ettiniz mi?
Her tarafa iyice baktık. Orada hiç kimse yok.
Sen gel şuraya bak.
Gel, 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 gel. Ver elini, ver. Hadi gel. Ne yaptın? Ne yap? Nasıl becerdin be? Hadi yürü.
Ne yapayım? Keyfimden mi yaptım?
Amirim bu civarda kimse yok.
Amirim burada da kimse yok.
Buralardasınız da nerede?
Geliyorlar mı?
Yok, yürü.
Ne diyeceksin oğluma? Beni sorarsa ne diyeceksin oğluma? Egemen amca öldü mü diyeceksin?
Sen bir git, gerisi kolay.
Oğluma iyi bak.
Egemen nerede?
Bilmiyorum nerede.
Haberim yok diyorsun yani.
Yok.
Yok. Hakan'dan yardım da istemedin. Sahte pasaport da çıkarttırmadın değil mi? Egemen'i yurt dışına kaçırmak için. Sen nasıl bir insansın İrfan?
Özür dilerim, ben sadece...
Ne sadece? Sen haftalardır uğraşıyorsun ve bizi de uğraştırıyorsun Egemen'i tutup bize getirmek için. Süleyman'la Egemen'i bize getirecektin. İntikam için yapıyorsun zannettim. Sonra bir anda çatışma çıktı. Hadi onu Cihan'a bağladım, bir açıklama gelmedi çünkü senden. Ama o da değil. Ne İrfan ne? Sonra sen bize getirmen gereken Egemen'i alıyorsun, ona sahte pasaport çıkarttırıyorsun bizim arkamızdan ve Hakan'dan yardım alıyorsun. Sen ne yapıyorsun?
Yani haklısın, özür dilerim. Ben sana her şeyi anlatacağım. Her şeyi anlatacağım, söz veriyorum. Hepsinin bir açıklaması var gerçekten. Ne olursun bana bugün müsaade et. Bugün mü bitsin?
Hı hı.
Şöyle düşün, öyle yapmam gerekiyordu. Nihal.
Benim de böyle yapmam gerekiyor İrfan.
Nihal.
Tuna saygın. Polise yalan söylediğin ve kanun kaçağına yardım ettiğin için tutuklusun.
Nihayet. Nihayet. Geçmiş olsun hoca. O zaman bana müsaade değil mi Ayşe? Tabii Ayşe'yi satın.
Hadi sen şimdi git de her gün gelip imza vereceksin baban tutuklanana kadar.
Hapse girmeden önce şartlı tahliye yani öyle mi?
Alalım sen istersen.
Yok, tamam. Sözün var bana bu arada. Sen de konuşacaksın.
Bunu bırakıyorsun, beni mi alıyorsun şimdi?
Egemen'e yardım etmedi o. Sen burada bekle.
Böyle mi bekleyeceğim?
Geç orada bekle.